Devam. Ahmet Efe kenara çekil. Hı. Güzel. Çok iyi. İki tane. Bahar şimdi sen topluyorsun.
Tamam.
Ahmet Efe atıyor. Hadi bakalım Bahar. Düşen topları topla. Güzel. Bir daha Ahmet. Bir daha. Güzel.
En
Bahar kazandı. Şimdi sıradaki. Gel Saitcan.
En hızlı güzel oturdu. Ben toplayacağım.
Bahar sen oturuyorsun. Aybike topluyor. Onun eşi Aybike.
En azından az çok oluyor.
Ucundan döndü. Hadi bakalım bir daha.
Buna da girmedi.
Arkadakilere. Heh. Aybike sen de sıra. Sait sen topluyorsun şimdi.
İki tane var.
Güzel. Oo, çok şanslısın bugün. Bir kez daha.
Zaten erkek kazandı.
Evet, sıradaki arkadaşlarımız gelsin. Hadi bakalım. Güzel. Güzel. Şimdi sen topla bakalım Elif.
İnşallah şanslı olur.
Hı. Eşit mi oldu? Evet, sıradakiler gelsin. Betül, Yusuf. Geçin o taraf. Yusuf sen başla istersen. At bakalım. Bir daha. Ucundan döndü. Betül sende sıra. Yusuf sen topluyorsun şimdi. Yusuf topla bakalım. Yusuf. Sektirerek. Güzel. Sektirerek Betül. Aferin. Hadi bakalım.